Merhaba, bu videomuzda T P-Link yetmiş beş on Kit Powerline adaptörü tanıtıyoruz. İnternete dair kullanıcılara sorduğumuzda en büyük problemlerinizden biri ne? Ev ya da iş yerinize kurduğunuz internet ağında başınıza gelen en büyük sorun ne diye sorduğumuzda herhalde, e, çoğu kullanıcı hiç istisnasız menzil problemi diyecektir. Modemlerin ya da routerların size sağlamış olduğu kablosuz menziller tabii ki, e, evinizde ya da iş yerinizde bu routerları konumlandırdığınız yere, e, binaların şekline, evinizin dizaynına kadar bu menzili etkileyen birçok faktörle karşılaşıyorsunuz. Ve, e, çok yakın mesafelerde bile ne yazık ki bu faktörler dolayısıyla bu menzilden ve dolayısıyla internet kalitenizden taviz veriyorsunuz. Bu kaliteyi ve bu menzili sürekli olarak geniş kapsamda ve devamlı olarak kaliteli tutmak için belli başlı çözümler var. Tabii ki menzil geliştiriciler, e, ekstra router bağlantıları gibi çözümler, e, karşımıza çıkıyor. Ama bu çözümler de kendi içerisinde başka, e, sorunlara ya da başka kullanıcıyı uğraştıracak olan ekstra, e, parametrelere neden olabiliyor. Örneğin, e, bir router bağlantısı gerçekleştirmek istediğinizde, e, direkt olarak duvara montesi ya da kablo çekip o router'ın, e, modemle bağlantısı ya da buna benzer birkaç farklı iş yükü gerektirecek, e, meseleyle uğraşabiliyorsunuz. İşte burada Powerline adaptörler bu iş yükünü sıfıra indirerek size oldukça kaliteli ve kalitesinden asla, bağlantısından asla taviz vermeden çıktığı noktada neyse bittiği noktada da o bağlantı hızını sunan ve iş yükünü tamamen elinizden alıp bu külfeti kaldıran bir sistem ve bir çözüm olarak karşınıza çıkıyor. Powerline adaptörler bugün baktığınızda arka odaya ekstra bir router çekmek istediğinizde ya da bunu kablolu olarak gerçekleştirmek istediğinizde, e, bir, e, Ethernet kablosu, bir network kablosu, e, uzatmak ve onunla uğraşmak, o kabloyu arka odaya kadar uzatmak yerine zaten hepimizin evinde var olan, e, elektrik hatlarından faydalanarak interneti bu hatları üzerinden, e, bu elektrik hatları içerisinden çekerek, e, bu menzili ve bağlantı kalitenizi oldukça yüksek tutuyor ve menzilde oldukça geliştiriyor. Peki Powerline adaptörler, e, burada görmüş olduğunuz yetmiş beş on kit bunları nasıl gerçekleştiriyor? Şimdi görmüş olduğunuz iki adet cihazdan birincisi master cihaz. Bu küçük arkadaş direkt olarak modeminizin arkasında var olan prize modeminizden gelen internet bağlantısı ile birlikte kablo olarak yerleştiriliyor.
Daha sonrasında evinizin içerisinde menzilin ya da ikinci kaynağın çıkış noktasını belirlediğiniz bir diğer prize bu görmüş olduğunuz kablolu olarak ve kablosuz olarak size interneti sunacak olan bu adaptörü takıyorsunuz. Daha sonrasında salonunuzda var olan internet ağını ve bağlantısını ekstra bir kablo çekmeden ya da araya başka bir menzil arttırıcı koymadan evinizin ya da iş yerinizin en uzak noktasına kadar direkt olarak çekebiliyorsunuz. Peki sadece iki cihazla mı bunu, bu bağlantıyı gerçekleştiriyorsunuz? Hayır, arzu ederseniz e, kutu içeriğinden çıkan bu iki cihazın yanında yine Powerline adaptörlerin tekli olarak raflarda yerini almış olan e, diğer kitlerini alarak bu menzili ve bağlantıyı rahatlıkla sadece bir adaptörü prize takarak arttırabiliyorsunuz. Peki internet kalitesi, menzili, e, menzil problemini bu kadar kolay bir şekilde sadece iki adaptörü prize takarak hallettikten sonra internet kalitesi ne düzeyde oluyor? E, arzu ederseniz kablolu olarak bağlantı gerçekleştirirseniz gigabit Ethernet, Wi-Fi olarak bağlantıyı gerçekleştirirseniz de Wi-Fi A C'ye kadar çıkan bir bağlantı hızıyla ve bağlantı kalitesiyle internet kullanımınızı oldukça keyifli hale getiriyor. yetmiş beş on kitin kurulumu gibi kullanımı da oldukça basit ve kolay. Cihazların internet bağlantısını ve elektrik bağlantısını gerçekleştirdikten sonrasında üzerinde var olan Wi-Fi tuşuna bir kere bastıktan sonrasında var olan ağın, e, klonlamasını gerçekleştirerek ekstra bir işlem ya da uygulama içerisinden ya da web arayüzü içerisinden, e, tekrar tekrar bir işlem yapmadan bu bağlantının direkt olarak evin diğer noktalarına da yayılmasına imkan sağlıyor. Artı olarak birden fazla cihaz bağlamak istediğinizde de üzerinde bulunan pair tuşuna basmanız ve bu cihazların üzerindeki pair tuşuna bastığınız noktada da, e, ekstra diğer, e, yeniden satın aldığınız cihazların tekrar birbirini bulmasına ve eşleşmesine imkan sağlıyor. Tabii ki bu kullanım ve kurulumu, e, bu cihazların üzerinden tek tuşla yapabildiğiniz gibi mobil cihazlarınıza yükleyebileceğiniz uygulama sayesinde de gerekli olan ince ayarları da oldukça rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Evinizde var olan elektrik bağlantısını oldukça kolay bir şekilde internet bağlantısına çevirmek istiyorsanız ve bu sayede de internet menzilinizi ve internet kalitenizden hiç kaybetmeden internet bağlantınızı ve keyfinizi devam ettirmek istiyorsanız yetmiş beş on kit Powerline adaptörler istediklerinizde oldukça basit ve şık bir şekilde cevap verecek.